Huş, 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 huş. Şuraya. Huş. Şşş. Huş. Şuraya. Ulan oğlum, niye şaşırdın kendini geldin buraya? Hı? Ne olmaz? Hı? Şşt! Şut! Şut! Gece köpeklerin havlamasıyla camdan dışarı baktım. Bu ara baktığım esnada aslında köpekler bir şey sıkıştırmıştı oraya. Balkondan çıkıp bakınca dağ keçisi olduğunu fark ettim. Sonra köpekler, tabii ki ben 3. katta oturuyorum. Köpekler gitmedi ve ondan sonra ben evde bulunan elma ve armutlarla köpeklere attım bunu kaçması için. Yani değişik bir şeydi. Değişik bir his. Dağ keçisinin apartman boşluğuna gelip girmesi gerçekten inanılmaz. Artık hayatımıza girdiler. Resmen evimize kadar geldiler. Yani çok güzel bir şey ama bunları korumak daha güzel bir şey. Ondan sonra şeyi aradım. 112'yi aradım. Ekip geldi. Sağ olsun arkadaşlar yardımcı oldular ve keçiyi kurtardık.